Ozan'dan bir aşırtma. Ozan, Ozan, Ozan! Ozan Tufan! Harika bir gol! Ozan Tufan en doğru anda harika bir vuruş ve topu kaleci Leconte'nin üzerinden ağlara yolluyor. Jeneriklik bir gol Ozan Tufan'dan. Bursaspor'umuz farkı 2 çıkartıyor Ozan Tufan'la. Ozan'ın golünün ardından tüm takım arkadaşları Ozan'ın yanına koştu. Şu anda da tribünlerden hep birazdan Ozan Tufan tezahüratı. Müthiş bir gol, müthiş bir zamanlama. Farklı bir futbol zekasının olduğunu bugün de gösterdi Ozan Tufan.